Çalıştır arabayı. Vites boşta, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tak şu kaseti de neşemizi bulalım.
Aa, çalıştı. Vallahi çalıştı.
Tamam anne, heyecan yapma bu kadar.
Şimdi debriyaja basarak bire tak.
Debriyaja basarak. Böyle mi?
Tamamdır.
Şimdi debriyajdan ayağını hafif hafif çekerken gaza yüklen.
Yüklenmesin oğlum. Tatlı tatlı versin.
Yüklensin abi. Araba külüstür ancak kalkar.
O da doğru. Gazla anne, hadi gazla.
Kapatın şunu oğlum, aklım karışıyor.
Stresini alır anne. Hadi yavaş yavaş çek ayağını debriyajdan. Yavaş yavaş ama.
Yavaş yavaş. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gazla hadi anne ya, gazla.
Uçak butonu.